Herkese yeniden merhaba. İngilizce 7. sınıf 2. senaryo örnekleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Look at the list below and answer the questions. Aşağıdaki listeye bakarak soruları cevaplandıralım. Who is responsible for decoration? Dekorasyon için kim sorumlu? Hemen bir göz gezdirelim. Julia, lemonade, fruit juice, water. Olivia, cookies, chocolate cake, fruit. Alice, guitar, music CDs. Lucy, party hats, confetti, balloons. O zaman dekorasyondan sorumlu olan Lucy. Çünkü Lucy parti şapkaları, konfeti ve balon getiriyormuş. A sorumuzun cevabı Lucy olacak. Lucy is responsible for decoration. Ya da kısaca Lucy diyebiliriz. B'ye baktığımızda what is Alice going to bring? Alice ne getirecek? Hemen Alice'e bakıyoruz. Guitar, music CDs. Alice is going to bring guitar and music CDs. Kısaca a guitar and music CDs. C sorusuna baktığımızda is Julia going to bring beverages? Julia içecekleri mi getirecek? Lemonade, fruit juice, water. Evet, Julia içeceklerden sorumlu. Yes, she is going to bring beverages. Ya da kısaca yes, she is diyebiliriz. Senaryomuzun ilk örnek sorusunu bitirmiş bulunmaktayız. Hemen diğer sorumuza geçebiliriz. Look at the visual and resme bak ve write at least 4 sentences about Sarah's dreams. Sarah'ın hayalleri hakkında en az 4 cümle yaz.
Bu sorumuz kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Yani demek istediğim farklı şekilde cümleler yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben örnek bir metin yazayım. Siz de kendi hayal gücünüze göre cümlelerde oynamalar yapabilirsiniz. Sarah will travel abroad dedim. Yani yurt dışında seyahat edecek. She will be a doctor. Doktor olacak. She will buy a car. Araba satın alacak. And a big house. Araba ve büyük bir ev satın alacak. She will take pictures. Resimler çekecek. She will have a cat. Kediye sahip olacak. Diğer soruya geçebiliriz. Read the sentences below. Aşağıdaki cümleleri oku and fill in the table with the correct names. Tabloyu doğru isimlerle doldur. Selena was at the shopping mall to buy a doll for her sister's birthday. Selena kız kardeşinin doğum günü için alışveriş merkezinden bir bebek satın aldı söyleniyor. Jane visited an art gallery to see the works of her favorite artist. Jane, favori artistin, oyuncunun işlerini görmek için sanat galerisini ziyaret ettiği söyleniyor. Matt went to see his dentist. Matt doktoru görmeye gitmiş and informed her about a terrible toothache. Ve çok kötü olan diş ağrısından bahsetmiş. Henry stayed at home to help his grandparents, Jeremy and Will. Jeremy ve Will adındaki büyüklerine yardım etmek için Henry evde kaldı deniyor. Eva had an appointment with her doctor at the hospital. Eva'nın randevusu varmış doktoruyla. To talk about her illness, hastalığı hakkında konuşmak için. George bought some flowers from the florist. Çiçekçiden birkaç çiçek almış diyor George. To make a surprise for his wife. Karısına sürpriz yapmak için. Şimdi cümlelerimizi okuduk. What kısmına gelince boş olan yer who kısmı, yani kimin yaptı. Had some health problems. Sağlık sorunları olan kimdi?
Tabii ki Matt and Eva. Değil mi? Matt and Eva sağlık sorunlarına sahipti. Devam edelim. Didn't go out and spend time at home. Dışarı gitmedi ve evde vakit geçirdi. Kimdi bu kişi? Henry. Üçüncü seçeneğimize baktığımızda did something about her, his interest or hobby. Hobisi, ilgisi hakkında bir şeyler yapmış. Bunu yapan kimdi? Jane. Bought a present for one of their family members. Aile üyelerinden birileri için hediye alan kişi kimdi? Selena and George. Diğer sorumuzla devam edebiliriz. Choose one of the environmental problems below. Aşağıdaki çevre sorunlarından birini seç. Label it and then write down these precautions to overcome it. Resimlerin altına isimlerini yazmamız isteniyor. Hangi çevresel sorunsa ve nasıl önlemler alabiliriz bu çevre sorunlarıyla ilgili. Bir tanesini seçip yazacağız. O zaman öncelikle resimlere bakarak hangi çevre kirliliği bundan bahsedelim. A resminde ormanların tahribatı söz konusu. O zaman deforestation yazabiliriz. B'deki resimde hava kirliliği var. O zaman buraya da air pollution yazıyoruz. C'ye baktığımızda suların kirliliği hakkında bir resim var. O zaman buraya da water pollution yazabiliriz. Şimdi bu üç sorundan birini ele alıp bu sorunla nasıl baş edebileceğimiz, ne önlemler almamız gerektiğiyle ilgili bir kısa bir metin yazabiliriz. Tabii bu sorumuz da kişiden kişiye göre farklılık gösterebilir. Yani siz air pollution almış olabilirsiniz ya da deforestation ya da water pollution, hangisini isterseniz onu yazabilirsiniz. Ben örnek bir metin yazayım. Ben water pollution'ı ele almak istedim. To overcome water pollution, We should reduce the use of chemical fertilizers. Su kirliliğiyle başa çıkmak için kimyasal gübreleri kullanımını azaltmamız gerekiyor. Devam ediyorum. We should reduce our reliance on fossil fuels. Fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltmalıyız. We shouldn't litter. Çöp atmamamız gerektiğini söyledim. Bu şekilde kısa bir metin yazabilirsiniz siz de. Look at the visuals about the steps of recycling process. Geri dönüşüm sürecinin adımları hakkındaki resimlere bak. And explain them correctly. Ve onları doğru bir şekilde açıkla. First, collect recyclable materials. Second, throw them in the recycling bins. Onları geri dönüşüm kutusuna at veya sort out materials diyebiliriz. Materyalleri ayrıştır. Next, process at the factory. Fabrikada işlem görsün. Finally, son olarak make new products. Yeni ürünler elde et. Yeni ürünler yap. Evet arkadaşlar, 7. sınıf senaryo örneklerimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sınavınızda başarılar dilerim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu serinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.